Selamlar. Anneanne torun şu an İstanbul'da kahvaltı etmeye hazırlanıyor. Evet Fatma Hanım, buyurun.
Merhaba takipçilerim. İstanbul'dan selamlar, sevgiler, iyi günler diliyorum. E, biliyorsunuz Amasya Gümüşhacıköy Çetmeköy'ündeydik. Dün gece saat ikide döndük. Berker'in e, bir doktor işleri vardı. Onun için e, hastaneye geldik. Şu anda da kahvaltı yapacağız birlikte. Ondan sonra bazı işlerimiz var. Bakalım yetiştirebilirsek Saroz yolcusu hazır. Bir de Berker Bey'in fikirlerini alalım bakalım.
E, merhaba. E, şey, işlerimiz var. Bunları tamamlayınca e, Saroz'a gideceğiz. Saroz'da bizi sürprizler bekliyor. Oradan da yayın yaparız. Buradan e, yavaş yavaş görüşürüz diyoruz.
Lütfen abone olun, bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Sevgili takipçilerim merhaba. Biliyorsunuz Amasya'daydım. Ee, şimdi yazlığım e, Saroz'a geldim. Hepinize merhabalar diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Cumanız mübarek olsun. Bugün denize geldik. Bütün kardeşlerimle, yeğenlerimle. E, torunum Berker'le, arkadaşıyla. Onlar da çocuklar yüzüyor. Ee, çok güzel deniz. Sizler için ben de ayağımı suya soktum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizlere soracak olursanız buruk da olsak bugünümüze şükürler olsun diyoruz. Hava güzel, her şey güzel, ee, e, doğa güzel. E, doğayla deniz iç içe. Burası e, Gelibolu Güneyli sahili, Fatma Kadın Koyu. E, benim yazlığımda buraya beş dakikalık bir mesafede. Biz de Saroz'dayız. Bugün değişiklik olsun dedim. Hem misafirlerim vardı. Yani işte günler böyle gelip geçiyor. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyelim. Biraz bir deniz e, havası alalım. Sizler için de şu anda e, suyu sizler için tutuyorum. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bakalım nerede bu görüşeceğiz sizlerle.
Ve şu anda e, Çanakkale Fatma Kadın Koyun'dan e, e, bu videoyu çekiyoruz. Şu anda ben kil adam. Her yerime kil sürdüm. Her tarafıma ve bu da sizi vakumluyor ve maskeliyor gibi.
Peki ne faydası var kilin?
Kilin Yaraları e, kapatıyor. Yaralara faydası var daha çok.
Doğal kil.
Evet, deniz, şurada denizde bir yer daha var. Oradaki kil.